Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iyi pizza neydi? İyi pizza, güzel pizza oynayacağız. Yani pizza yapma oyunu gibi bir şey. Bunları hemen atlayalım. Hadi başlayalım. Merhaba, bir sucuklu pizza istiyorum ama sosisiniz de varsa. Hmm. Ne istiyordu? Sucuklu pizza. Hmm. Buradan iki tarafa da ekle. Oo, ne olmuş lan makinama? Oo, makinem değişmiş. Ama şimdi ben bunu bir kere daha atacağım. Çıtır çıtır olacak. Bir kere daha atınca ne oluyor? Neyse, hiç denemeyeyim. Al bakalım. What? <coughs> Sosisli pizza, sosis, peynir. Şimdi şuradan sosisli pizza, sosisli peynir. Şöyle sosisli pizza. Aa, yanlış yaptım. Sosisli ve sucuklu. Dur bari buraya da koyayım. Makinama ne olmuş ben de bilmiyorum. Hadi verelim. Selam.
Ee, ben bunu yapmıştım. Galiba şöyleydi. Ee, peynirli pizza olacak. Biraz sosis ilavesi. Şu. Ben şöyle dolu dolu yapayım da. İki kere şey yapayım bunu bu sefer. Bam. Al bakalım. Hı hı. Peynirli sos. Bu kadar. Sosis buydu. Ama yapayım direktman şöyle. Bu yaşlı olduğu için yiyemez şimdi. Böyle yumuşak pişirdim. Bam. Al bakalım. Sanki biraz daha iyi olabilir. Of. Aa, iyi kez pişirilmiş bir pizzayla. Hmm, tamam. Anladım. İki kez pişirilmiş istiyordu. Al bakalım. Aa, sana bak. Sana bol yapacağım. Seninkini çift pişirilmiş yapacağım. Yiyebilirsin herhalde. Al hatta dilimleyeyim. Ha. Al bakalım. Niye vermiyor? Ha.
Bitti. Beşinci günde. Ne? Sekiz. Gerçi evet, bugün çok şey yapamadım. Hem mantarlı sucuk. Mantarlı sucuk ne be? Aktifleştirildi. Ha, o makine bu. Tamam. Aha. Bunu da aldım kargoda. Şimdi buradan hangisi seçeyim? Şöyle yorumlara yazarsınız. Bunu başka videosunu çekerken de onu şey yapacağım. Seçeceğim. Hmm. Tamam ya. Sonraki güne geçelim. Ee, falan filan. Hiç okumaya gerek yok. Zaten boş. Başarımızı alalım. Teşekkürler. Artık saksım daha güzel oldu. Şunu bir sulayalım. Aha, çiçek açtı. yüz seksen derecelik beyaz malzemeler kul- kullandığın bir pizza. Ben yüz seksen şeyi nereden ayarlayayım ya? Benim buna otomatik şey almam lazım. Daha iyi oluyor öyle. Aa, sos koymadım. yüz seksen ne abi? Galiba iki kez pişirilmiş. yüz sekseni çözemedim. Ne o bilmiyorum. Buradan bir başarım daha gelmiş. <coughs> İki mantarlı pizza. Teşekkür ama. Ha, iki tane pizza yapacağız bu sefer. Pek yerleştiremiyorum nedense yerlerine. Tam olarak. Tamam. Bu birincisi. Aa, burada iki tane pizza yapma yeri açılmış. Şöyle hemen dolduralım.
Hmm, mantarlı şey açılmış. Al bakalım. Ha? Ne? Görünmez malzemeli bir pizza istiyorum. Ya abicim ben ne yapayım sana? Al dolu dolu yapayım. Bunu ben en iyisi iki kez geçireyim. O Man mantar var mı kanka? Ha? Büyük dilimler istiyorum ama dörde böl. Tamamdır. O iş bende. İki tane istiyordu, yok bir tane. Hemen yerleştirdik. Ve pişirelim. Piş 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 piş. Piş bakalım. Bam. Şu an. <laughs> Tamam tamam. Sana iki tane pizza yapacağım. Bak o kadar acıdım sana. Normalde kimseye bu kadar iyi şey yapmam.
Aa, öbürküsünü veremedim. Hayır ya, veremedim. Eksi on mu? Ne alaka? Eksi on. Neyse. Bakacağız, bakacağız. Dekorasyon için bir şey yok. Atla direktman. Ha. Hı hı. Selam, benim adım. <laughs> Ha. Lan ekran. Orada hiçbir şey okumadım. Aha. Hadi bakayım. Bence güzel oldu. <clears throat> Elmas alamıyor mu ya? Neyse, para alayım. Neyse. Ee, bu bana on tane şey ver. Ha, bunu yaptık. Böyle bir şey yapmışız. Dört kere yarısından kes. Bu ne oğlum? Selam, şey biliyorsun mantarlı şey.
Tamam, anlaşıldı. Mantarlı pizza istiyor. Hala şu mantar teklifinin şeysi gelmedi. Aa, burada başka şeyler de varmış. Neyse. Aha, bunların hepsini alacağım. <laughs> Tamam. Buradan ön sol bunlar kar. Bu da tamam. Aha, duvar bölgesi. Bunların da hepsini alayım, kullanırım. Oha, burada bayağı şey var. Dükkanımızı gitgide daha da güzelleştiriyoruz. Aa, bu çok güzel. Allah, her şeyi şey yaptım. Hmm. Aha. Hmm. Lan.
Hmm, masa bölgesi. Bunları da alalım. Bak bunlar önemli şeyler. Dükkana birileri gelmesini istiyorsan <clears throat> bunları alacaksın. Hmm. Aha. Hayır. Aa, burada çok güzel kutular var. Da. Boş kutu. Aa, hediye kutusu var. <laughs> Hmm, mama. Bunu da alalım. Ben bunu kullanacağım. Aha. Tamam. Oy, şekil olmuş dükkan. Vallahi ablacığım al. Çok iyi olmuş dükkan. Aa, dükkan çok güzel olmuş. Beğendim. Televizyon. Aa, mantarlı düz ekmek çıtır olsun. Mantarlarımızı koyalım. Heh. Tamam. Tamamdır. Bu da hazır.
Yüzde seksen. Peynir ve mantar daha. Sen bekle. Ben sana bir şeyler uyu yaparım. Sana sana hem iki tane veriyorum bak. Şak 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 ve boom. Pizzalar yolda. İki dakikada hazır oldu. Ne kızıyorsun lan? Hmm. Hadi bu müşteriyi de alalım ve videoyu kapatalım. Ya da bugünü bitirelim, öyle kapatalım videoyu. Sadece ve sadece iş için buradayım. Bir sucuk. Tamamdır efendim. En kolayı. Aa, bu burada kalmış. Bir saniye. Tamam. Video çöpe atıyorum ama oyunda yani. İlginç. Neyi ilginç? Mantarlı bisiklet yapma fikri. <laughs> Mantarlı yapalım, tamam. Nasıl mantar seviyor ya? Al çocuk, sana bol yapıyorum. Bugün, bugün bitsin, kargolarımız gelsin. Ve videoyu finishletelim. İki tane mi? İki tane mi istedi? Aa, ben bilseydim iki tane yapardım.
Aga bilseydim iki tane yapardım ya. Bakayım. Hayır, süre yetişmeyecek. No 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 no. Hayır hayır hayır. Ol hızlıca. Hala şansım olabilir. Yes, tamam. Tüh, yine acıktım. Tamamdır. O sen kapatmadan. Aha, her şey geliyor. Tamam, T V geldi. Yes. Tamam. Oğlum mükemmel oldu lan. Oy. Mükemmel oldu. Tamam. Ee, iki dakika bir şey yapacağım. Ve bitireceğim. Buradan. Yorumlarınızı bekliyorum. Şunlar için. Kılıf. Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Bunu aktifleştir. Orada televizyon dursun. Hah. Bunu şey yapacağım. Ve hepinize bay bay, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.